Değerli arkadaşlar günaydın. Ben Özkan Altıntaş. Sizlere bugün değişik bir konudan bahsedeceğim. Zaman zaman gıda konusunda da konuşuyorum ama bu kez aklıma başka şeyler geldi. İnsan hem duygulanıyor hem de ülkemizin güzel böyle önemli gıdaların, önemli yiyeceklerin ne kadar anlamlı olduğunu, arkalarında ne tür hikayeler olduğunu daha iyi anlamaya başlıyor. Evet, buna nereden geldim dersiniz, bu sabah rahmetli Mercan Turizm'in başkanı sevgili Cüneyt Mengü'yü andım. Çünkü Cüneyt Mengü bana demişti ki, al sana böyle bir şişe zeytinyağı, kendisi üretmiş ve bundan her gün bir kaşık ye, ilaçtır demişti. Ve her bu zeytinyağından bir kaşık aldığımda sevgili Cüneyt abi anıyorum. Işıklar içinde olsun. Allah rahmet etsin. Gerçekten Türk turizminin çok değerli insanlarından biriydi. Hem eğitmen, hem acentacı, hem de bir babaydı. Herkesin babasıydı. Yanında yetişenler bunu çok daha iyi bilirler. Tabii buraya nereden geldim derseniz, geçenlerde sevgili Turist Rehberleri Vakfı Başkanı Çimen Filiz Paşa ile birlikte güneyde, yani neresi oluyor? Kilikya bölgesi. Kilikya bölgesinde bir tura çıktık. Mersin, Erdemli, Silifke'ye kadar uzandık. Tarsus'ta bir etkinliğe katıldık. Ama beni burada tabii etkileyen bir şey vardı. Bu etkileyen şey şuydu. Burada gördüğünüz bal. Bizi orada ağırlayan arkadaşım Mevlüt Sezer gerçekten çok önemli. Kıbrıs'ın oradaki temsilcisi, Kıbrıs'la Mersin Serbest Limanı'ndan ticari ilişkileri, eğitim turizmini ve tam anlamıyla bir Kıbrıs'ın fahri elçisi, büyükelçisi gibi orada görev yapan bir arkadaşımız. Şimdi bu Yörük Çayı'nda Yörük Çayır dediğim balda neler var onu anlatayım size. Aslında Kilikya bölgesi gerçekten Türkiye'nin çok önemli antik bölgesi. Yani bu bölgeyi anlatayım, ondan sonra da bala geçeyim diyorum. Kilikya Anadolu'nun Alanya'dan başlayıp doğuda Kinet höyüne son bulan, kuzeyde Toros Dağları'yla çevrili olan bir bölge. Ve burada dağlarda, o kıl çadırlarda hayvanlarıyla uğraşan yörükler yaşıyor. Aslında yörüklerin yeri Balkanlar. Anadolu'ya Moğol istilası olduğu zaman Büyük Selçuklular döneminde bu Balkanlardan gelen yörükler Anadolu'nun çeşitli yerlerine yerleşmişler ve bu bölgede de en çok yerleşim olan bölgelerden biri. Yörük deyince yörükün anlamı yürük aslında, yörük de değil. Yürük yürüyen demek. Yani yerinde durmayan, konak, göçer olan kişilere yörük deniliyordu.
Bu Kilikya bölgesi çok önemli bölge. Bizim gittiğimiz yerde Mersin Erdemli. Bu balın üretildiği, balın verildiği yer ve üzerinde dünyanın en iyi balı yazan bu şişedeki iddialı olay çok önemli bir şey. Bu balın üzerindeki yazıları tekrar size okuyayım. Eğriçayır Yaylası, yani Yörüklerin en çok yerleştiği yer. 316 yıldır bu bal orada üretiliyor. Nerede derseniz irtifası 2400 metre. Çok sevdiğim bir arkadaşım var. Bana bir şey demişti. 2000 metreden sonra herhangi bir katkı maddesi olmaz ve o ürün böyle hiçbir zaman izolasyona uğramadan yenilebilir. En doğal gıda, en organik gıda 2000 metreden sonra olur. Nitekim bu bal da Yörükçayır dünyanın en iyi balı olarak seçilmiş. Ne zaman, nerede diyelim? İngiltere'de yapılan 2021 yılında, 2023 yılında Londra'da London Honey Gold ödülünü kazanmış. Yani dünyanın en iyi balı olarak seçilmiş. 2400 metre rakımda olan bu Türkiye Cumhuriyeti'nin organik tarım sertifikalı balı gerçekten çok önemli. Bugün bir kaşık aldım, tadına bakıyordum. Zannettim ki bizim diğer ballar gibi. Üzerinde de zaten vahşi çiçek balı yazıyor. Ve bir yaşından küçük çocuklara bal yedirmeyin diyor. Emin olun ben bu balda lezzet farklı bir bal. Ve tadına baktığım zaman da hafif bir mayhoşluk ve o kekiklerin, o yüksek tepelerdeki özel çiçeklerin burada gerçekten kokusunu duyuyorsunuz. İşte böyle bir bal. Bence bu balı edinmenizde yarar var. Çünkü ben şimdiye kadar böyle bir bal yedim hatırlamıyorum. Geçtiğimiz ay Yunanistan'a gitmiştim. Yunanistan Selanik'le Kavala arasında Meteora denen çok önemli bir yer var. Kayaların üzerine kurulan manastırlar var. 20 küsur manastır. Ve burada eskiden 150 yılda yapılmış, ulaşım olmayan dönemlerde ömrünü vererek orada manastırlar yapmışlar. Oradan bir bal aldım. Manastır'daki rahibeler satıyordu. Ne kadar dersen şişesi 5 euroydu galiba, öyle hatırlıyorum. O bal da bana ilginç gelmişti. Gittiğim her yörede organik ürünlerini, o bölgenin özel ürünlerinin tadına bakmayı çok severim. Anadolu'da da öyle. Gittiğim şehirde derim buranın en iyi lokantası neresi?
Esnaf lokantası veya insanların girdiği yer benim için en önemli yerdir. Herkesin girdiği yer en doğru yerdir. Nitekim İstanbul'da da zaman zaman restoran araştırmaları yapıyoruz. Geziyorum, dolaşıyorum. Çok sevdiğim dostum Sultanahmet'teki Ant Otel'in sahibi sevgili Remzi Erbaş'la biz İstanbul'da lezzet avcılığı yapıyoruz diyebilirim. Hani ne bileyim, işkembe çorbası nerede yenir, işte fasulye nerede yenir, taze fasulye nerede yenir, sulu gıdalar nerede yenir. Her yere gidip geliyoruz. Yeni yeni yerler keşfetmeye başladık. Zaman içinde ben bunları da değerlendirmek istiyorum. Şimdi gelelim Kilikya'ya. Kilikya milattan önce ilk yerleşim yılı Cilalı Taş Devri. 8000'li yıllara dayanıyor. Daha sonra Hititler zamanında burası yerleştirilmiş. Asurlar döneminde de Çukurova denilen bölgede yerleştirilmiş. O zamanlar Asurlar oraya K diyormuş. Bir de Hilakku denilmiş kuzey bölgesinde de. O dönemde bu bölgede Helence Kilikia'ya çevrilmiş bu ama Homeros da yazmış bunu kitabında. Milattan önce 333 yıllarında Büyük İskender'in egemenliğine geçmiş bu bölge. Bu dönemde Akdeniz korsanları Roma gemilerine saldırıp onları soyuyorlarmış. Ve buraları da üs olarak kullanıyorlarmış. Bunun üzerine Romalılar gelip bu bölgeyi işgal edip kendilerine üs yapmışlar ve bu işi engellemişler. Daha sonra şehirleşmeler başlamış ve bölgeye bir takım yerleşmeler yapıp hatta o bölgede eyalet haline getirmişler. Daha sonra da Roma ikiye bölününce Bizans'a bağlanmış. Çok ilginç bir yaşamı olan bir bölge. Bölgede herkes balıkçılık, hayvancılıkla geçiniyor. O dönemde şarap da yapılıyor tabii. O bölgede şarap da var. Tarım, madencilik, hayvancılık var. Fakat en büyük olayları deniz ticareti. Deniz ticaretinin bel kemiğiymiş bu Kilikya dediğimiz Antalya'dan, Alanya'dan o uzanan bölge. Bu bölgede Yörükler yerleştirilmesi şöyle. Balkanlardan getirilip oraya yerleştikleri zaman orada dağlık bölgelerde işte keçi, kara keçili, sarı keçili isimlerini almışlar. Çünkü ürettikleri hayvanların adlarıyla anılır hale gelmişler. Yörükler aslında Oğuz boyları kökenli. Yani gerçek Türk. Balkanlara kadar yayıldıkları zaman da gerçekten çok önemli bir etki yaratmışlar orada. Hatta Macaristan'a kadar uzanan ulak boyları falan oluşmuş. 1936 yılında Atatürk Anadolu türkülerinin toparlanmasını istemiş. Yani Anadolu müziğini bir kayıt altına alalım demiş. Kimi görevlendirmiş? Ahmet Adnan Saygun'u görevlendirmiş. Ahmet Adnan Saygun'a demiş ki devlet parasıyla gidin dolaşın, biz bir envanter çıkarın, müziğimiz ne durumda diye.
Ahmet Adnan Saygun demiş ki o sıra İstanbul'da işte yabancı bir okulda hocalık yapan, müzik öğretmeni olan birini daha yanıma alayım demiş. Al demiş. Almış ve beraber gitmişler. Bu aldığı kişi ne biliyor musunuz? Macaristan'ın çok ünlü bestecisi Bela Bartok. Bela Bartok'un aklında zaten başka şey varmış. O zaman Ulak Türklerinin Macaristan'daki müziklerinin Türk müziğiyle oradaki Yörük boylarının müziğiyle aynı olduğunu, Türkmen müziğiyle benzerlikler görmeye başlamış. Bunun üzerine uzun süre Adana'nın Osmaniye bölgesinde kalmışlar anladığım kadarıyla. Macar halk müziğine benzediği için de oradaki müzik kayıtlarını almışlar. Aslında Macar halk müziğine, Anadolu müziğine, Yörük müziğinin etkisi 1000 yıllık bir geçmişe aittir. Daha sonra Bela Bartok yaptığı eserlerde Anadolu müziğinden bir takım varyasyonlar, bir takım Anadolu müziği armonilerini katarak yeni bir tarz yaratmış. Gerçekten çok önemli bir özelliktir bu. Bakın Yörükler, Kilikya, bal dedik, nereden nereye gidiyoruz? Zeytinyağımız dedik, nereye gidiyoruz? Osmanlı döneminde 19. yüzyılda Yörükler yerleşik düzene geçmişler ve Yörük Türkmenleri denilmeye başlamış. Ama bazıları demişler ya biz dağda yaşamaktan vazgeçemeyiz. Onun için dağda yaşayalım demiş. Nitekim Dadaloğlu ve Karacaoğlan'ın deyişlerinde Ferman padişahınsa dağlar bizimdir diye böyle deyişler yer almış sonraları. Değişik bir şey. İnsanlar doğayla barışık yaşamayı seviyor. Özellikle bizim insanımız. Ama Türkiye'de doğayla yaşamak için gerçekten cennet bir ülke ve buranın kıymetini bilmek zorundayız. Keşke doğru yönetsek de bu doğayla barışık yaşamın içinde hepimiz doya doya bir güzel yaşam içinde olsak. Şimdi organik baldan geldik, zeytinyağına geldik. Son gittiğim Yunanistan'da gene üzüldüğüm bir şey oldu. Adamlar dağı taşı zeytin ağaçlarıyla donatmışlar. O bildiğimiz son yangınlarda yanan ağaçların yerine zeytin ağaçları dikmişler. Zaten dünyada zeytinde ikinci sırada Yunanistan. İtalya birinci sırada geliyor. Biz nerelerdeyiz ben bilmiyorum. Çünkü biz zeytin ağacı kesmede üzerimize yok zaten. Dünyada bir numarayız bu konuda. Aslında bu zeytin konusu altın değerinde bir şey. Giderek değeri artıyor, giderek fiyatı artıyor. Dikkat edin. Birçok arkadaşım İstanbul'dan kalkıp Ege'nin çeşitli köylerinde zeytinlikler almaya başladılar. Zeytin üretiyorlar. Eğitimli insanların bu işe girmesi de hoşuma gidiyor. Bu arada ben Urla ve diğer bölgelerde de şarap üreten çok kültürlü, çok değerli insanları gördüm. Yani bizim Anadolu şarabın ana vatanı.
Şarap Anadolu'dan çıkmıştır. Yani o kadar bereketli topraklarda yaşıyoruz ki zeytinimiz, şarabımız, zeytinyağımız olağanüstü ama biz katletmekte de başarılıyız diye düşünüyorum. Yunanistan'daki o ekili arazileri görünce içim cız etti ve dua ediyorum bozmasınlar. Çünkü gidip orada o dükkanlarda böyle irilikte zeytinleri, böyle zeytinleri, çeşit çeşit zeytinleri, hele Selanik pazarında bir pazara girdim. O zeytin çeşitleri, ben dehşete kapıldım. Resim gibiydi hepsi. Bizde de böyle olmasını arzu ederim. İnşallah çok iyi şeyler olacak diye düşünüyorum. İşte bu Yörükçayır balından yola çıktım. Sabahleyin sevgili rahmetli Cüneyt abimin zeytinyağıyla güzel bir kahvaltı yaptım. Ama size diyorum işte dünyanın en iyi balıyla sizi tanıştırmak istemiştim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi beslenin, doğal beslenin, iyi şeyler yiyin. Ayakta kalırsınız diye düşünüyorum. İnşallah en iyilerini en ucuz şekilde yiyeceğimiz günlerde geri gelsin. Çünkü ben çocukluğumdan beri yerli malı yurdum malı haftalarını okulumda yapmıştım. Ve kendi ürettiğimiz ürünü götürüp okulda kendimiz yiyerek büyük gurur duymuştum. İnşallah o günlere yeniden geri döneriz. Tarıma gereken önem verilir. Çünkü Türkiye bir cennet. Bunu korumak zorundayız. Hepinize sevgiler, iyi günler diliyorum.